Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz kaçmazla.
Bu oyun kaçmaz oynuyoruz.
Sigara brownie.
Hayır kızım, Scary Stranger'a güncelleme gelmiş. Cadılar Bayramı. Oyunumuza geçelim mi?
Geçelim.
Oo Yusra. Kabal kabağı. Başka? Hayda. Ay, hayaletlerin sesleri geliyor. O ne kapının önündeki? Yusra. Kız oğlum burada ne işin var? Çıksana şuradan ya. Bayağı bir korkunç bir yer haline gelmiş. Ha, şeker istemeye gel. <gasps> Scary Teacher'la. <laughs> Aa, çocukların şekerlerini aldılar. Kızım Frankenstein'a dönmüş. Baksana şuna. Yusra şey ko. Oo, kapıya bak. Kızım korkuluk diyor.
Why isn't the news on yet?
Aa burada. Aa, kolay bulduk be. Hadi bakalım.
Dakika bir gol iki.
Aynen kızım, bununla korkutacakmışız bunları, anladın mı?
Still as handsome as ever.
Scary Teacher'la Scary Stranger'ı yani kocişini korkutacakmış. Ortamda gergin ha arkadaş, bunlar neye bağ böyle anam. Şu kapının önündekileri merak ettim.
I'll give you the count of 10 to get your no-good keister out of my property.
Oo geldi. Geldi bebeğim, geldi. Gelme gelme. Bir dakika, sol tarafta bir şeyler oluyor. Aa, çok çirkin olmuşsun ya. Gözünü seveyim bu kadar çirkinlik ya.
There he goes.
Heavy go, heavy go geçme.
Still as handsome as ever.
Alamıyor.
Yusra, ortam seni geriyor mu?
Geliyor.
Beni de geriyor birazcık ya. Şu kapıyı. Şu kapı çok kötü kapanıyor arkadaşlar. Acayip gergin. Şu gitsin de soldan gideyim ben. Tamam gitti. Burada ne var? Obo, bunlar ne böyle?
Aa.
Ne yapacağız şimdi Yusra, bunlar ne? Biz nereye dönsek oraya çıkıyorlar. Hayalet üretiyor sanki bu sihirli ha?
Vallahi ya, evet. <laughs>
Baya kararık şu an bu bölümde. Bir dakika, biz bu bölümde nasıl bir şey yapacağız? Bir dakika, ben garajdan girmek istiyorum ya. Etraf da çok karanlık olmuş ya. Keşke birazcık daha ışıklandırmalı bal kabakları koysalarmış.
Kapıyı <laughs>
Ha, bu ne çirkinlik ya. İnsan bal kabağını bu hale getirir mi? Bal kabağını alırsın, tatlısını yaparsın değil mi Yusuf'um?
Why isn't the news on yet?
Evet.
<laughs>
Kesin. <laughs>
Aa, fener. Fener, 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 feneri ne yapacağız?
No one can compete with my collection.
Açamıyoruz değil mi feneri? Açamıyormuşuz. Bu ne?
I'm one.
Abi beni mi bekliyorsun kapıda ya? Kaç oğlum kaç. Ey, gelme buraya.
Don't ever come back to my house.
Gireceğiz şimdi içeriye bakalım. Tamam şimdi. Evet. Onları nerede korkutacağız acaba? Yıldız mıldız olsa da ipucu bulsaydık ya.
No one can compete with my collection.
Yıldız yok mu? Burada ne yanıyor? Bal kabağı mumu. Ne kadar güzel olmuş. Beğendin mi bölümü?
Çok güzel.
Güzel değil mi kızım? Bayağı acayip bir bölüm olmuş. Ama bunlar ne? Aa! Yusra bu ne?
O, bu ne? Ne yapıyor bu? Ne kadar garip bir bölüm. Sonra Dracula. Aa, Scary Teacher'daki kızla çocuk.
This brings me so much peace.
Bak. Burada tabii ki bir iskelet var <laughs> ama burada keyif yapıyor.
Ah, my pretties.
<laughs> Dur içeri girelim ya. Scary Teacher nerede acaba? Ekmek koymuş masada, gene ekmeği duruyor. <laughs>
My latest masterpiece.
O ekmek hiç orada. Burada da yumurta var. Sucuklu yumurta duruyor. <laughs> Onlar hiç oradan ayrı.
Orada sabaha kadar duruyor.
Onlar hep orada duruyor. Sakın bak buradan bir yerden karşımıza çıkma. Bizi çıldırtma. Şimdi şu aşağıya da inelim. Bu aşağıda ne var? Oo! Dev bir bal kabağı ve bir burada taht var. Öyle oturuyorlar oraya. Diyor ki ben diye kralım, o diyor ben kraliçeyim. Şimdi bu ne? Hayır, bize bir şey yapma. Oh be. Aldık. Bunları ne yapacağız şimdi? Önemli olan o.
Evet, o.
Doğru mu değil mi?
Doğru.
Önemli olan o. Şimdi bir tane bize bir yıldız lazım ya. Yıldız mıldız ipucu gerekiyor. Yoksa bunları bir yere koymamız gerekiyor. Nereye koyacağız acaba? Üst kata bakalım mı?
Bakın. Kesin uçan kitaplar var.
Kızım uçan kitabı mitabı bilmem ben. Gezmek istiyorum bu evde neler varmış.
Oyun.
Anam ayı gitmiş yerine iskelet ne gelmiş? Korsan gelmiş. Oo, ortam çok deli. Burada ne var? Anahtar koymuşlar. Tamam, anahtarlık bir işimiz var mı? Bence yok gibi. Elimize daha fazla... Aa! Market. Ha bak gösteriyor. Fener ve boya diyor. Tamam, başka bir şey gözükmüyor. Şimdi şu karşı tarafa girelim be. Spor salonuna ne yapmışlar?
Baba.
Abo, el tutuyor baksana bilardo topunu.
Onu ellesene.
Kızım ellenmiyor ki. Bak. Ellenmiyor. Ekrandan çıkıyor. Diye <laughs> alıyormuş seni, ne yaparsın? <laughs> Bu odada da bir şey yok.
Ben bıçak alır.
Kızım bunu bir yere koymamız lazım. Bir tane yıldız çıkmaz mı ya arkadaşım?
Bir tane yıldız niye çıksın?
Adamlar bu kadar balkabağı nereden bulmuşlar ya? <laughs> Tarlaya gidip talan etmişler.
Bu bölümde yıldız olur mu? Başka bölümde yıldız olur.
Kızım yıldız oluyor. Ha ben dedim bura farklı bir odaya mı açılıyor? Yıldız yok. Bunu koyacak bir yer bulmamız lazım. Yıldız bulamadık.
Bahçeye dolan.
Bir dakika ya. Şeyde vardı şurada. Sol tarafta yıldız oluyordu genelde. Aç bakayım. Şurada yıldız yok mu? Yıldız bulmamız lazım. Bir tanecik yıldız.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
I need you. <laughs> Çocuklar.
Anne.
<laughs> Mesela ortama bak kızım ya. Dolap. Dolapta hiçbir şey.
Annem olmasam.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf güzel yapıyor mu taklidi yapmıyor mu?
Maybe. You think you can mess with me, boy? I need to stay strong in order to crush those little pests.
Harbi diyorum ayıp ama biliyorum yakaladı bizi. Arkadaşlar kaybettik, yakalandık, bıdı bıdı yaparken şuralara bakalım bir. Etrafta da hiçbir şey gözükmüyor ki. Ha bir dakika. Biz bu bodrum katına nereden gidiyorduk? Şurada bir bodrum katı vardı. Bütün malzemeleri bulduk zaten. Gir bakayım içeri. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok mu? Ya alamaz ama ya. Bir tane yıldız koymamış cimri yapımcılar. Burada yapımcılara sesleniyorum arkadaşım. Bir tane şuraya bir yıldız koyamadınız mı ya?
Oraya giriyoruz.
Ben gidiyorum malzemeleri topluyorum. Ondan sonra şeye gideceğim. Dur bak bir yer deneyeceğiz şimdi ya. Olacak bir türlü de bakalım nasıl olacak. Şimdi bakacağım ya.
Şeye git.
Aa araba gitmiş. Nereye gideyim? Bir sürü araba gitmiş kızım. Fener alacağız.
Çatıya git. Çatıya git.
Wait till I get my hands on you,
Çatıya çıkma var mıydı?
Var.
boy.
Çatıya nerede? Hayır ya. Çatıya çıkma yok kızım.
Vardı ya.
I'm warning you.
Gel gel gel. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Oo! Hayal etmiş bunlar.
You think you can mess with me, boy?
Oo! Bunların burada ne işi var? Şimdi bal kabağı neredeydi? Ha aşağıdaydı. Dur bal kabağını alalım şimdi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tuzağı kursak kursak kapının önüne kurarız.
Get out of my house and don't come back.
Sence? Gelme. Allah! Aşağı gelme.
I'm warning you.
Aşağı gelme.
Bodrum katına
Don't ever
Of be.
inmez o.
come back to my house.
Kızım belli mi olur inmez mi? Adamın evi sonuçta burası.
Wait till I get my hands on you, boy.
<laughs> Gelebilir. Bu yalnız var ya çok efsane bir şeymiş ya. Ben gidiyorum kapının oraya. Kapının oraya kurmayı deneyeceğim. Bu gitti mi?
Ben de kurmayı vereyim.
Bunları bakalım oraya yerleştirebilecek miyiz?
Ah, my pretties.
Bir tane yıldız yok. Nerede yemek yiyor? Yan odada. Tamam. Çıkalım. Sakın gelme. Nereye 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 nereye? Aha! Balkabağı. Bunu.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Aha! Fener. Feneri. Fener. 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 Hadi bebeğim. O.
You think you can mess with me, boy?
Kaç diyor. Kaç diyor. Hadi bakalım. Kaçıyor. Oldu mu?
Kaç?
O fener orada. Tamam biz çıkıyoruz buradan. Oldu bence ya.
Kapıyı kapat anlamasın.
Kızım tabii ya, kaç demedi. Işıkları söndüreceğiz. Baksana daha karanlık diyor. Mör diyor mör. Aha tamam.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
İşte şimdi kaçabilirsin diye. Allah ortalık var ya kapkaranlık oldu. Şimdi ne olacak? <laughs> Hadi bakalım bölümümüzü yapabildik mi? Ne oluyor? Aha!
Huh? Who dares interrupt?
Yusra bakar mısın? Aa, Google kuşundan ışık çıkıyor. O ışık da bu kabağına geliyor. Kaç kaç kaç. Oo! Korkudan öldüler. Ki geçmiş olsun. Alın size Cadılar Bayramı. Aa biz bunlar mıyız? Yusra öyle olsa ya tipimiz ne kadar tatlı oluruz. <laughs> Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. İkinci güncelleme gelen beğenilere göre hemen ardından gelebilir. Duruma göre neyle kalalım?
Sevgiyle kendinize bakın. Görüşmek üzere.